Yine bir mod hediyemiz var bayram için. Bu arada hepiniz bayram mübarek olsun. Bayramın birinci günü Ford'u videomun altına koyacağım arkadaşlar. Ford altmış altı sıfır. Şöyle bir güzel sesi var. Şöyle de bir güzel korna ekledik buna. Birinci günü bu. Diğer videomu da takip ederseniz M F seksen yedi otuz S, yani seri S. Buna korna eklemedim, sağda olsun diye. Onları paylaşacağız arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Videomuza geçelim. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Farming Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, bugün bahçede başladık işe. Şöyle bir kamyon aldım. Bizim şeyi, transiti satacağım. Şöyle mahsullerimizi yükledik. Hala mahsullerimiz var. Kamyona sığmadı. Bugün video gelmeyecek arkadaşlar. Yani hasat videoları gelmeyecek. O yüzden şey yapacağız. Satış yapacağız bugün. Ama tabii bir müjdeli haberimiz var. Köy mağazasını işaretle. Zaten arka taraftaymış. Kapağı da kapatalım. Müjdeli haberimiz şu arkadaşlar. Bir traktör daha. Videoyu izlediğinizde hediye edeceğiz. Orada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu kadar destek, bu kadar bizim için daha büyük kitle demek. Allah'tan köy merkezi arka tarafta. Şimdi buraya geri gelmek bir şey yok. Bu kamyon daha iyi oldu. Daha iyi topluyor arkadaşlar. Kemerleri çözdük. Çok güzel para geliyor. Şimdi diğerlerinden hemen şey yapalım. Hop, tamamdır eyvallah. Biraz kamyon ağır vasıta dönüyor mu? Güzel dönüyor arkadaşlar.
Orada tekrardan videoda söylemiştim. Yine söyleyeyim. Bayramınız yineden ilk defa kanalıma gelen arkadaşlar için bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Şöyle açıklayayım şuradan dedim. Toplayamadım. Şimdi hemen şuradan şöyle geldik. Ne oldu yine? C T L sol shift R. Sol shift R. Yine bug'a girdi. Lan kemerleri şey yaptı çözdük ha. Vallahi sıkıntı ya bu otomatik toplama modları var ya arkadaşlar. Ciddi anlamda sıkıntı yani. C T sol shift A yap bakayım. Tamam. Sol shift on iki. Tamam, görüyorsun nesneyi. Görmesen tamam diyeceğim. Sağ shift ne? Dayı görüyorum işte be, kurban oldum. Ben şuna bir bakayım geleyim arkadaşlar. Evet, yine sorun neyden kaynaklanıyor bilmiyorum. Ama şimdi topluyor. Aracı bir kere sıfırlamamız gerekli. Şöyle.
Şunu at şuraya. Okey. Domates, salatalık, karnabahar, soğan, marul. Burada da biberlerimiz var. Çıkacak mı oradan? Çıkıyor. Bayağı bir şey yaptık bu arada. Şöyle yanaştıralım. O çıktıkça biz alacağız. Tamam. Vereceğim de biberleri de sığdıramayız acaba. Deneyelim. Konuşuyor kadar etmiyor sonuçta. Ya niye kamera açısı bozuluyor sürekli? Tamam. Okey. Yaklaşık üç yüz üç bin T S var. Litre olarak geçiyordu. Tam. Biberimiz var. Karnabahar altmış dört demiş. yedi yüz elli salatalık, dört yüz seksen marul, dört yüz elli de soğan. Bence iyiyiz. Şuraya şey yapıyor sürekli büyük ihtimal. Ee, neydi? Bu da direkt satıyor ya. Bence ondan kaynaklanıyor. Kaynaklanıyor. Konuşamadım. Şöyle şu kemeri. sekiz bin yedi yüz altmış bir. yüz on sekizde ekstradan bonus kazandım. Tamam, gidelim şunu yumurtayı da satalım. Bugün hep satış arkadaşlar. Videonun başında hangi traktörü vereceğimizi kısa bir şeyini koyacağım. Bir önceki videomda zaten göstermiştim.
seksen yedi otuz Massey videosunu tekrardan bir kısa videosunu koyacağım oraya. Şuradan dön dayı. Etleri de alalım. İki iki alır mıyız? Alamadık. Şu etler. Ama dur üstüme kap kapatma. Şöyle bir güzel tutarsak her türlü dökülüyor. Ne yaparsan hep dökülüyor. Toplam bakalım ne kadar etimiz var. Dört tane ineğimizden. Bir önceki bölümde kurbanımızı kesmiştik. Direkt market zincirine abi. Bizim ete ihtiyacımız yok. Fast food'cuyuz biz. Şaka şaka. Hop. Dayı koy bakalım. Her palette iki yüz elli litre yazıyor. Gel dayı. Yine baga girdim deme bana. Sığır eti iki buçuk. iki bin beş yüz. Şuradan yumurtamızı alalım. Görmüyor mu? Ama iki bin yedi yüz elli üçte yumurtamız varmış. Hemen bunları da satalım arkadaşlar. Beşe satalım. Yağ çıktı mı? Dayı daha dokuz yüz yetmiş dört litre çıkmış ya. Çok yavaş işiyor bu. Ucuza kaçtık ama sıkıntı ya. Vallahi ucuza kaçtık diye sıkıntı.
Araç da güzelmiş ama bizim transitten iyi gibi duruyor. Belki de bizim transitin yüzünden şeydir. Bilemedim. Ouch. Yavaş. Transite yüklenmedi. Çok az yüklüyor arkadaşlar. sekiz tane palet atıyor, bitiyor. Diyor ki yer kalmadı. Çöz dayı. yirmi altı bin sekiz yüz elli. Güzel para. Kapat dayıcım. Okey. Yol serbest yerdir. doksan iki basıyormuş bu arada kamyon. Kamyon iyi iş yapıyor arkadaşlar. Toplayın. Toplayın diyorum nereden. Alın bu kamyondan. Bu transit fena şeyler almıyor. Romork kamyon var. Romorklara evrensel otomatik ve toplama yok abi. O da işe yaramıyor. Bu arada şu tarlanın durumu ne? Biz bir iki ay uyuduk. Bir ay uyuduk. İki ay. Tarla suyu çekmiş. Bir daha sulayalım tarlayı. Su bastı. Zaten iki ay kaldı. İki ay sonra suyu bol bol verin ki belki bizim için değerli olur. Şimdi buradan şey ekeceğiz arkadaşlar. Pirinç ekeceğiz. Geldi. Biraz gürültülü çalışıyor ama iş görür. Vallahi transitten daha iyi çıktı. Evet, bu bölümde hasat yok arkadaşlar. Yumurtamızı sattık. Ondan sonra etimizi sattık. Sonra ee, bahçe mahsullerimizi sattık. Bu bölüm böyle olacak. Şuradan gel dayı. Burada ne durumdayız? Suyu azalmış. Şu el arabasını bir değiştirmedim gitti ya.
Ve yenisi gelmişti. Onun mağazaya da bir türlü gidip her şeyi aldık. El arabasını almak şey olmadı. Aklımıza gelmedi. Bunların suyunu da verik. Verik verik. Bunun saman azalmış. Yani yerdeki son kalan saman. Saman da yiyorlar, ne yapsınlar. Buğday yetmiyor ki. Bir sonraki çıkan hasattaki iki tane tarlamız var. Oradaki buğdayı da şey yapacağım. Direkt satacağım. Çünkü on sekiz ton şeyimiz var. Buğdayımız var yani. O bize yeter. Bir sonraki buğday hasatına kadar. Tamam. Bırak dayı. Ops. Tamam. Evet. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok önemli. Bu bölümde güzel hasatlarımızı yaptık. Şeyi sattık. Mahsullerimizi sattık. Tavuklarımızı besledik. Bu bölüm biraz kısa olacak. Kusura bakmayın. Malum bayram hazırlıkları vesaire derken. Ama bundan sonra ee, düzelmiş olacak arkadaşlar. Her güne bir bölüm gelmese de Craft'la birlikte bir günü bir günü gelecek inşallah. Bir aksilik olmazsa tabii ki. Bahçeli sula. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.